Paylaşıyoruz. Detaylara da bakalım. Karaman'da plastik fabrikasında belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Henüz nedeni belli değil. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Organize sanayi bölgesindeki bir plastik fabrikası burası. Saat 11.40 sıralarında, yani yaklaşık yarım saat önce henüz bilinmeyen bir nedenle, belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Rüzgar da var ve işte rüzgarın da etkisiyle alevlerin hızla büyümesi üzerine çevre ilçe ve illerden de takviye itfaiye ekipleri çağrıldı. Karaman'daki plastik fabrikasına çıkan yangına hem Karaman'da bulunan ekiplerin hem de çevre illerden gelen ekiplerin yoğun müdahalesi devam ediyor. Çok yoğun bir duman kaplamış durumda etrafı. Dolayısıyla plastik fabrikası olduğu için de yangın hızla büyüdü. Kontrol altına alınmaya çalışılıyor yangın. Müdahale devam ediyor ancak bu görüntüler oldukça ürkütücüydü. Sizlerle paylaştık.